Merhaba arkadaşlar. Depo yönetimi dersinde 3. ünite olan stok yönetimi ünitesinin stok işlemleri konusunda kalmıştık. Buradan devam edelim. Depo alanına kabul edilen her ürün aynı süreçten geçmiyor ve aynı süre boyunca depo içinde bekletilmiyor. Çünkü bu bizim malımızın özelliğine göre değişebilir veya müşteri taleplerinin yoğunluğuna göre, azlığına, fazlalığına göre değişkenlik gösterebilir. Bazı ürünlerin depoda işleme tabi tutulması gerekebilir. Bazı ürünlerde müşteri talebi nedeniyle depoda uzun süre kalamayabilir. Müşteriler isterse çünkü ürünlerimizi göndermemiz gerekecek. Bu yüzden depo içerisinde stoklara ilişkin farklı işlemler uygulanıyor. Bu işlemleri biz 3 grupta inceliyoruz. Birincisi çapraz sevkiyat, ikincisi doğrudan akış ve üçüncüsü de depo sahasında istifleme. Çapraz sevkiyatın diğer adı x dock diyebiliriz ya da cross docking denebilir. Doğrudan akışın diğer ismi flow thru ve depo sahasında istiflemenin diğer ismi de put away olarak geçiyor. Sektörde bu şekilde de duyarsanız şaşırmayın. Çapraz sevkiyatla başlayalım. Önce ne demek ona bakalım. Daha sonra bir şekil olacak. O şekli de kitaptan aldım. Onunla birlikte ilerleyelim. Çapraz sevkiyat dediğimiz şey gelen araçlardan indirilen malların, depoya indirdiğimiz malların çok az miktarda bir stok tutularak veya hiç stok tutulmadan müşterilere gidecek araçlara yüklenmesini kapsayan bir lojistik disiplini aslında. Ve eğer depo gezisine giderseniz ya da bir depo görürseniz zaten çapraz sevkiyatla karşılaşma ihtimaliniz çok yüksek. Bu çalışma farklı noktalara gidecek ve farklı noktalardan toplanan malların birleştirilmesi yani konsolidasyon amacıyla yapılabiliyor. Şekilde de görüyorsunuz zaten. Bu örnekte neler olmuş onu bir inceleyelim. Öncelikle ortada gördüğünüz kısım depo ya da çapraz sevkiyat dağıtım merkezi de diyebiliriz. Burada hangi süreçlerimiz var? Mal kabul, konsolidasyon ve sevkiyat süreçlerimiz olacak. Görüyorsunuz malzeme girişinin olduğu yere bunlar depolarda mal kabul alanlarına giriyor. Ürün tiplerini incelediğimizde işte mor, sarı, mavi ve yeşil olarak gösteriliyor. O ürünleri öncelikle biz mal kabul alanına indirdik. Çapraz sevkiyat dağıtım merkezimize geldi. Daha sonra 4 tane ayrı müşteriye gidecekmiş. Yani malzeme çıkışı olacak. <clears throat> Burada gördüğümüz ne? Bazı malları bazı sayılarda almış bir müşteriye gidecek. Mesela en üstteki müşteriye bakalım. Mor ürünlerden, sarı ürünlerden, yeşil ürünlerden ve mavi ürünlerden bir kısmı gidecek. İkinci müşteriye farklı bir sayıda mal gidecek. Üçüncü ve dördüncü müşteriye de onların talepleri neyse tabii ki ona göre farklı sayılarda ürünler gidecek. İşte biz bu malları indirdikten sonra müşterilere göre malları bir araya getirme işlemine konsolidasyon diyoruz. Zaten bu konunun ilerleyen bölümlerinde de bunu göreceğiz. Ürünleri konsolide etme yani birleştirme deniyor. Daha sonra da zaten sevkiyat aşaması var. Tabii ki depoya gelen malların biz bir kısmını tutabiliriz de.
Zaten çapraz sevkiyat genelde 24 saatten kısa sürede de tamamlanıyor. Bazı malların tabii ki stoklanması ihtimali de var. Bu uygulamada çapraz sevkiyat için malzemelerin karşılandığı malzeme kabul alanına, yani mal kabul alanına, malzemelerin müşteriye göre sınıflandırdığı tasnif alanına, tasnif sınıflandırma anlamına geliyor ve gitmeye hazır malzemelerinin beklediği, o malların beklediği alanlara ihtiyaçlar var. Bu yüzden de malzemeler depolanmasa da elleçleme işlemine tabi tutuluyorlar çapraz sevkiyatta. Dediğimiz gibi bu işlemlerin gerçekleştirildiği yerlere çapraz sevkiyat dağıtım merkezi adı veriliyor. Bu operasyonların günlük ya da haftalık periyotlarda gerçekleştiği yerlere de ambar deniyor. Bu kelimeyi de duymuşsunuzdur daha önce. Çapraz sevkiyatla ilgili aktaracaklarım bu kadar. Kısa kısa olacak, geçeceğim. Doğrudan akış. Bu da yine çapraz sevkiyata çok benziyor. Ama çapraz sevkiyatın biraz daha hızlısı olarak düşünebiliriz. Çünkü ikinci paragrafta görüyorsunuz, bunun çapraz sevkiyattan tek farkı ürünlerin depo sahasında kısa süreli bekletilmesi. Bu işlem sırasında planlama ve organizasyonun etkin biçimde yapılması gerekiyor tabii ki. Son kullanıcıya gönderilecek olan ürünlerin depo sahasına indirildikten sonra raflara hiç istiflenmeden direkt olarak gönderildiği bir lojistik disiplini. Bu da doğrudan akış veya diğer adıyla flow thru. Üçüncüsü depo sahasında istifleme. Bu da ürünün müşteriye sevk edilmeden önce istiflenerek depo sahasında bekletilmesidir. Aslında bizim bildiğimiz depo işlemi yani. Depo girişi öncesi süreçleri, depoya giriş süreci ve depodan çıkış sürecinden oluşuyor. Depo giriş süreçleri mal kabul ve yerleştirme tabii ki. Diğer kısımları zaten sevkiyat. Depo sahasına gelen ürünler sistemli ve planlı bir şekilde yerleştirildikten sonra müşteri taleplerine göre bekletiliyor. Sonrasında raflardan toplanarak müşterilere geri gönderiliyor, sevk ediliyor. Bundan sonraki derste stok kontrol metotları olacak. 7 tane metot göreceğiz. Şimdilik ben bu üçünü anlatmış olayım. Diğerini diğer videoya saklayayım. Bir sonraki videoda görüşürüz.